Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar. Bugün Hatay Fenerbahçe maçındayız. Bana göre iki takım da Fenerbahçe. Hatay Fenerbahçe'ye yatacağını düşünüyorum.
Bekliyor.
İzleyip göreceğiz bakalım neler olacak. Saldır Hatay diyoruz. Hadi bakalım.
Atilla Karaoğlan kronometresini kontrol etti.
Maç başlamak üzere. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Başlıyor karşılaşmaya. Fenerbahçe başladı, iyi seyirler. Becao.
Haydi bakalım beyler.
Osayi Samuel. Becao. Çağlar. Ferdi. Başyapı karşısında Ferdi. Tadic tek top oynadı. Ferdi savunmada dikkatli Mehdi Mücahit.
Aferin oğluma be. Aferin be koçuma be.
Çağlar.
Yani Hatay'ın stadı mı, Fenerbahçe'nin stadı mı belli değil. Tribünler sadece Fenerbahçeli. Full.
İsmail yakınında.
Nasıl kıyak geçtiniz acaba ya? Neler oynuyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Doğru Çağlar. Tekrar Becao.
Hadi lan Hatay.
Osayi Samuel.
Bas orada, bas orada.
Pres yaptı Rivas. Tekrar Becao. Karşısına gelen Rui Pedro. Çağlar.
<clears throat>
Mert Hakan döndü.
Livakovic.
Livakovic. Tekrar Becao.
Oo, Becao gelmiş.
Çizgide Cengiz.
Sakatlıktan dönmüş Becao.
Osayi Samuel.
Samuel de dönmüş.
Rivas'ın presi var. Osayi Samuel kaybetmedi İsmail. Avantajı bıraktı biri.
Bakalım bakalım neler olacak.
Atilla Karaoğlan. İsmail.
Hadi lan Hatay. Şerefin için oyna lan Hatay. Şerefin için saldır Hatay.
Osayi Samuel. Becao. Mert Hakan. Mert Hakan pasını vermek istedi. Orada pres var.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Halil.
At araya.
Halil Dervişoğlu araya giren isimleri.
Aferin Halil'e be.
İki Fenerbahçe futbolcu topu kaybetti.
Yap şunu ya.
Szymański. Dzeko. Tekrar Szymański. Tek top oynadı. Topu hak eden futbolcu Cengiz. Rakibinden kurtarmak istedi.
Aferin, aferin.
Onu uzaklaştırıyor. Sanga pres yaptı.
Hatay biraz yoğun baskı uyguladı ama şu anda Fenerbahçe sol kanattan geliyor.
Dzeko ile Edin Dzeko ile geliyor Fenerbahçe.
Dzeko.
Dzeko ceza sahasında.
Yapma oğlum, kapat.
Kale sahasına gol!
Allah seni kahretmesin be.
25. dakika.
Arkada Osayi bomboş kaldı. Boş kaleye golü attı ya. Yok böyle bir şey ya.
İşte böyle sekiyor, golünü atıyor, sevincini yaşıyor. Osayi Samuel. Mersin'de binlerce, milyonlarca Fenerbahçe taraftarını ayağa kaldırıyor.
Bakalım kaç tane yiyeceksiniz Hatay. Bakalım ne yapacaksınız. Ya şu stada bak ya. Sadece Fenerbahçe taraftarı var.
Osayi Samuel.
Hataylı yok. Şaka gibi.
Mersin'de Fenerbahçe 1-0 önde.
25. dakika. Dzeko işte ceza sahasına böyle girdi. Kale sahasına doğru gönderdi. Gol atıyor, gol attırıyor. Fenerbahçe'nin formasının büyük pay sahibi Edin Dzeko, işte İsmail Kartal böyle sevindiyor.
İsmail Kartal'ın bir sevinişi var. Sanki şampiyon oldu ya. Şampiyon oldun ya.
Başkent deplasmanında Ankaragücü'nü 1-0 mağlup ettiği maçta Osayi Samuel topu ağlara gönderen isimdi. Yine bir deplasman maçı ve Osayi Samuel'in golü.
Volkan da çok üzüldü gol yediği için ya. Çok üzgün duruyor Volkan.
25. dakika.
Hatay serbest vuruş kullanacak. Becao yani önemli bir hata kesti.
Son tekrar ekranlarınızda.
Sarı kart gördü şu anda. Hadi Hatay.
Halil'in yerde kaldığı an serbest vuruş kullanacak.
Allah'ım Volkan kızıyor.
Hatay Fenerbahçe.
Hakeme kızıyor ya. Ben şaşırıyorum yani şu anda. Gelir mi?
Başında Rui Pedro.
Hadi be oğlum be. Düzgün bir orta, bir gol be.
Orta geldi.
Güzel bir orta.
Ceza sahasına doğru Çağlar.
Doldur içeri. Aç lan.
Maksimovic.
Ya çıkmadı be.
Yardımcı hakem Abdullah
Ya bu yardımcı hakemde var bir şeyler ya.
kaldı.
Hafif dokunuyor. Tadic'e hemen faul çalıyor. Top çıkmadı bence şu anda. Bakacağız. Bakalım çıkmış mı?
Bu sezon 14 maçta 3 gole ulaştı Osayi Samuel.
Çıkmamış. Tam çizginin üstü ya.
Daha önceki 3 Süper Lig sezonunda toplam gol sayısının da geride bıraktı.
Ulan var ya.
72 maçta 2 gol atmıştı Osayi Samuel.
Hak diye bir şey tanımıyorsunuz siz ya. Allah büyük ama.
Livakovic.
<coughs> Livakovic kale vuruşunu kullandı. Uzun bir top geldi. Hatay karşılıyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum biraz top yapın ya. Al işte.
Cengiz koştu.
Al işte.
Müdahale Erce'den.
Bırakıyorsunuz anasını satayım ya.
Kulam. Osayi Samuel.
Bir geçse var ya.
Szymanski. Kulama çalım Szymanski'den. Aşırı geldi. Şimdi Cengiz'e. Top oyun alanında. Cengiz Ünder. Cengiz bekledi. Pasını verdi. Ceza sahasına.
Kaleci.
Erce.
Erce kardeşler aldı topu.
Tehlike hissi.
Hatay atak üstüne atak yapıyor ama boş ataklar.
Cengiz hareketlendi. Cengiz dokundu.
Sonucu olmayan ataklar.
Ve bu oyundan dışarıya attı.
Canla başla bir oyun oynamıyor ya. Lay lay lom.
İsmail Kartal ve
<clears throat>
Cengiz Ünder. Osayi Samuel.
Osayi Samuel sağ kanattan taç kullanıyor şu anda. Kendi yarı alanından. İsmail.
Cengiz.
Cengo.
Çağlar.
Edin Dzeko.
Dzeko orta sahanın önüne kadar gelmiş, top alıyor kendi yarı sahasından.
Dzeko'nun pası sol kanada. Tadic. Ferdi. Dzeko. Tadic. Mert Hakan yanında. Tadic bıraktı.
Tadiç de sol kanattan geliyor Fenerbahçe.
Tadic. Rivas karşısında. Mert Hakan.
Hadi oğlum Hatay biraz varlık göster ya.
Ferdi Kadıoğlu. Tekrar Tadic. Rivas geldi karşısına. Tadic. Yaptı ortayı.
Tadiç yaptı ortayı.
Arka tarafa. Gelişine bir vuruş, gol!
Cengiz Ünder sol ayağıyla voleyi vurdu ve golü buldu.
Cengiz Ünder. 40. dakika. Cengiz klasikleşen gollerinden birini atıyor.
Ya Erce nasıl çıkartamıyorsun bu topu sen ya?
Gelişine vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Cengiz Ünder'in golü Mersin'de Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor.
Şaka gibi ya.
Erce uzandı ama müdahalede bulunamıyor. İşte gol. Böyle bekliyor topu. Gelişine vuruşunu yapıyor. Erce'nin müdahalesi yeterli değil. Tadic mükemmel kesti. Cengiz gelişine vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Cengiz çok güzel gol attı ama.
40. dakika. Mersin'de Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor.
Helal olsun.
İşte İsmail Kartal pozisyonu böyle takip etti.
Şu İsmail Kartal'ı hiç sevmiyorum ya.
Gole böyle sevindi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Cengiz.
Hatay'dan cacık macık olmaz. Bakalım daha kaç tane yiyecekler. Bunlar averaj takımı olacak Fenerbahçe'ye.
Recep Burak Yılmaz. Szymański pres yaptı.
Volkan yapacak kıyağını.
Tadic.
Tekrar geliyor Fenerbahçe.
Kontrol etti Dzeko.
Hop. Neredeyse adama çarpıp gol oluyordu ya.
Erce. Kerim Alıcı. Erce.
Birazcık, birazcık şeyiniz, gururunuz, şerefiniz olsun ya.
Taç Fenerbahçe'de. Ferdi Kadıoğlu kullanacak.
Saldırın adam akıllı lan.
Taç atışını.
Yani Volkan orada olmasa bu oyunu oynamayacak bunlar. Böyle oyun oynamayacaklar yani.
Masanga. Becao.
Parçalarlar Fenerbahçe'yi de.
Mehdi Boudjemaa. Halil. Becao yerden serbest vuruş.
Ya hiçbir şey yok biz şimdi ya. Beka her boku yere atıyor kendini ya.
Gelsin dedi. Atilla Karaoğlan. 42. dakika izliyoruz.
Ne var yani? Topa çıkıyor.
Yerde kaldı Becao. Arkadaşları da orada. Atilla Karaoğlan da orada.
Fenerbahçe serbest vuruş kazandı tekrardan. Bakalım.
Bu sezon Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'de en fazla asist yapan oyuncu Tadic 9 oldu.
Hataylı oyuncu da sarı kart gösterdi. Bakalım Allah'ım ne olacak?
İşaretimi vermeden kullanma dedi Atilla Karaoğlan.
Cengiz ve
Cengiz topun başında.
topun başındalar.
Sol ayağıyla bence kaleye doğru güzel bir şut çekecek.
Cengiz ve Mert Hakan.
Bunun yanında biri kafayı sokarsa gol olabilir.
İşaret geldi. Cengiz geldi.
Geliyor mu?
Bıraktı.
Bak bak bak, offside'ı bozdular.
Mert Hakan yaptı ortasını. İçeriye doğru.
Taktik yaptılar, görüyor musun?
Bir kafa.
Cengiz vurur gibi yaptı. Defans oyuncularını bozdu.
Şimdi Erce kardeşler. Kale atışına Mert kullandı.
Yanındaki kim? Tadiç vurdu topa.
Pedro.
Çık lan Halil. Hadi. Hadi Halil.
Osayi Samuel.
Halil mi o? Yok.
Nefes koştu Osayi Samuel.
Aferin, bas orada, bas bas bas.
Osayi Samuel döndü Livakovic'e. Halil pres yaptı Livakovic.
Livakovic yere yatmadı ya.
Edin Dzeko. Szymański topu aldı. Szymański.
Fenerbahçe geliyor tekrardan. Szymański, Tadiç.
Tadic döndü bir kez daha Szymański.
Tekrar Szymański.
Şimdi ara pas. Edin Dzeko'ya.
Bıraksa var ya salak gol atacak ya.
Dzeko işledi. Mert Hakan yeniden atmamalı.
Dzeko var ya tam bir geri zekalısın ya. Topun üstünden atlasa kaleciyle karşı karşıya kalacak arkadaki oyuncu.
Erce. 2 dakika daha mücadele devam edecekleri Mersin'de.
Szymański'ydi yanlış görmediysem.
Rui Pedro.
Ya Dzeko birazcık sonraki hamleyi düşünebil ya. Bu nasıl iştir ya? Faul var.
Kerim Alıcı. 45+1. Masanga. Halil.
2 dakika ilk yarının uzatması olarak belirlendi.
Taç Fenerbahçe'de.
45+1 bitmiş durumda şu anda.
İsmail Kartal ve arkasında Rui Fenerbahçe taraftarı.
Bu Fenerbahçe'nin coşkusu neden geliyor biliyor musunuz şu anda?
Mersin'i Kadıköy'de
Tribünler o kadar coşkulu ki yani Galatasaray'ın Beşiktaş deplasmanında puan kaybedeceğini düşünüyor.
İsmail.
Ama Allah'ın izniyle onları biz orada yeneceğiz inşallah.
Başilo.
Tekrardan tekrardan liderliğe yükseltmeyeceğiz Fenerbahçe'yi.
Halil top istiyordu sol kanada. Gulam attı içeriye. Gulam kale sahasına.
Hadi lan. Allah seni kahretmesin ya.
Livakovic. Çift yumruk. Kafayla bir kez daha içeriye doğru.
Bir daha oğlum. Bas oraya, bas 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 bas.
Osayi Samuel. Szymański.
Bas lan. Yap.
Masanga.
Baskını yap artık ya.
Kerim Alıcı. 45+2.
Kerim Alıcı da İzmir Altınordu'dan yetişmiş kardeşimiz.
Masanga. Masanga'nın pası. Geçti Bucema, İsmail. Ferdi Kadıoğlu. Rui Pedro pres yapan oyuncuydu.
Kapat orayı.
Tadic'e doğru gönderdi Maksimovic.
Aferin oğlum be.
Kalecisi Erce. Erce kardeşler. 45+2. Maksimovic.
Halil'e doğru. Çağlar koştu.
Bu son atak oldu bence.
Livakovic'in kontrolünde top dışarıda.
Hakem şu anda ilk yarıyı bitirdi.
İlk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler.
İlk yarı 2-0 Fenerbahçe önde kapattı arkadaşlar.
Mersin stadında Atakaş Hatayspor Fenerbahçe 2.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Golleri atan Cengiz ve Osayi Samuel arka arkaya ekranlara geldi.
Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim.
Gol perdesini Atakan Gibiydi.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda tekrar beraberiz.
İkinci yarı Atakaş Hatayspor başlayacak.
Şu anda Halil Dervişoğlu topu orta alana dikti.
Ekranlarının başına yeni geçen futbol severlere
Hakemin düdüğünü bekliyoruz.
hoş geldiniz diyelim.
Volkan Demirel değişikliklerle başladı oyuna. Bakalım neler olacak. Maç başladı bu arada.
İkinci yarıya Atakaş Hatayspor.
Haydi bakalım Hatay ya. La atın 1-2 gol ya. Berabere bitirin bari en azından.
Recep Burak Yılmaz. Erce kardeşler. Strandberg'e doğru.
Haydi Hatay, haydi Hatay, haydi. Hadi oğlum.
Koştu. Çağlar.
Çağlar dağlara taşlara vurdu topu.
Top bekliyor kenarda. Rivas.
Hadi oğlum. Hadi biraz hareket ya. Biraz canlanın ya. Top oynayın lan. Futbolcu değil misiniz siz ya?
Azanga'nın pası. Ferdi.
Offside bence.
Serbest vuruş. İttirmiyor.
Ya bir siktir git, dokunmasın mı adama ya?
Kanola. Strandberg'e. Ferdi'ye müdahalesine. Livakovic.
Yemin ediyorum var ya, bu Fenerbahçe'ye karşı bir hep hoşgörülüler ya. Hep böyle Fener'den yana hareketler. Yeterim be. Yani bunların yüzünden yemin ediyorum maç izlemekten soğuduk ya.
Edin Dzeko yükseldi. Maksimovic.
Haydi Hatay be.
Yükseklik kazandırdı Rivas.
Bas oğlum, bas oraya, bas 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 bas. Aferin, hadi lan.
Çalıştı.
Hadi hadi.
Fenerbahçe'de topu aldı, içeriye girdi.
Oha oha, düş lan orada, hadi.
Osayi Samuel hemen arkasına geçti. Şimdi orta Osayi Samuel'in pası.
Ya bir topu kaldıramıyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya.
Eti Bujema.
Hadi yap ortanı.
Tekrar başlıyor.
Çok iyi.
İçeriye doğru yaptı ortasını, Ferdi karşılıyor. Tadic.
Hadi, çok güzel bir pozisyonu değerlendiremediler ya.
Eti Bujema.
Hadi oğlum, offside yok hemen. Hadi lan.
Ceza sahasına.
Allah seni kahretmesin Halil ya.
7. dakika.
Ulan nasıl vuruyorsun o topa ya?
Solu dışarı yaptı. Atakaş Hatayspor
Lan penaltı noktasına yakın yerden dağlara taşlara vurdu topu. Geri zekalı ya.
Eti Bujema. Strandberg.
Eh be Halil be. Yerden vursa var ya kesin gol ya.
Maç boyu yakalamış En önemli fırsat ikinci yarının hemen başında.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Svanberg'den
Aferin. At lan.
Mazanga. Mehdi Bucama. İki yarıda Atakan Hatayspor.
Hadi oğlum. Yap ortanı.
Baskılı başladı.
Kendi kendine hareketler yapıyor anasını sattığım.
Mazanga.
Hadi oğlum.
Elini kaldırdı. Svanberg'e doğru. Svanberg
Ya var ya iki tane üç tane pozisyonu arka arkaya harcadı yedi ya. Şunu bir bulsa var ya. Fenerbahçe şok yaşayacak. Kalacak Fenerbahçe. İkiyi de bulabilir yani. Livakovic ile kale vuruşunu kullanıyor Fenerbahçe.
Livakovic.
Şaka gibi ya.
Ünder.
Hatay şu anda çok baskılı top oynuyor.
Kafayla indirdi.
Zeko'dan hatalı bir top. Halil aldı topu. Hadi oğlum.
Ali pası verdi.
Güzel paslaşmalar. Tekrar Halil'e vur oğlum.
Ali
Hadi lan. Allah'ım.
Livakovic.
Livakovic kurtardı. Soluna yattı. Parmaklarının ucuyla topa sahip oldu.
İkinci kez gole yaklaşıyor.
Allah kahretmesin ya. Ulan Halil biraz hızlı vursana ya. Şöyle havadan vursana.
Birinde dışarıya attı. Diğerinde Livakovic'in kurtarışı.
Allah seni kahretmesin ya.
Livakovic. Dzeko.
Ya Hatay bir tane bulursa var ya çok sıkıntılı bir maç olur bu. Fenerbahçe için hani böyle telaş panik havasında geçer bu maç. Haydi Hatay.
Tadic.
Haydi bakalım.
Düştü. Tadic de kaldı. Tadic.
Biraz baskı yapın ya. Biraz baskı ya.
Becao'nun pası Osayi Samuel'e. Başını karşısında Cengiz Ünder. Tekrar Osayi Samuel. Şimdi İsmail. Hareketlendi Mert Hakan. İsmail. Mehdi Bucama'dan kurtardı İsmail. Sol kanada Ferdi.
İsmail'le sol kanattan geliyorlar. Ferdi düştü. Topun üstüne basıp düştü Ferdi.
Svanberg topu aldı Ferdi. Mücadele devam ettirdi.
Oho!
Dedi.
Ver ona kartı. Ya topu kaybetti. Kalktı geldi topu almak için adamı tekme tokat yere indirdi. Kart vermiyor ya.
Cemali ve Volkan.
Böyle bir şey yok. Bak şortunu çekiyor.
Kenarda bekliyor.
Ayağına vuruyor. Oo!
Bekleyin dedi.
Haydi Hatay, haydi Hatay, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi beyler, Hatay iki oyuncu değiştiriyor şu anda.
Cemali.
Şu giren oyuncular bir şeyler yapsın ya.
Dakikada oyunda.
Bir değiştirin şu ortamı ya.
Volkan yanında. Dadaşov üzerine gitti rakibini. Fred arkasında. Dadaşov bekledi pası.
Hatay geliyor.
Sol kanada.
90 artı 4 verildi. 90 artı 2. dakikayı geçtik şu anda.
Bunların tecrübesi Boğaziçi.
Yani böyle bir oyun yok.
Sağ kanada bir ortada. Rivas hareketli.
Fenerbahçe adeta yine Fenerbahçe'ye karşı oynadı.
Livakovic. 90+3.
Hatay'ın hiçbir varlığı yok ya. Volkan Demirel yaptı yapacağını yine. Neyse, yapacak bir şey yok.
Szymański. Degaj'dan top aldı.
Yani 2-0'dan sonra Fenerbahçe de sahada yok. Onun yanında Hatay hiç yok. <coughs>
Çağlar indirdi İsmail. Fred. Fred'in pası sağ kanada.
Fenerbahçe atak yapıyor şu anda sağ kanattan.
Edin Dzeko. Fred. Fred'in pası. Tadic. Ayağının dışıyla bırakmak istedi. Maksimovic. 90+3 bitti. 90+4. dakika.
Oo, ver ona kartı. Ver ona, ver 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 ver.
Müdahalesi. Bir sarı kartla Çağlar'a. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe'de bugün sarı kart gören 5. oyuncu oldu. Çağlar Söyüncü.
Hak etti ama Çağlar ya.
Anlayabildiğim kadarıyla oyun bu arada hareketlendi.
Hatay son atağını yapıyor. Onu da yapamıyor. Beceremiyor. Hatay adeta top gol atmak istemiyor.
Fred top aldı. Savunmanın arkasına Dzeko'ya yaptı.
Offside. Offside.
Abdullah Orhan Öztürk tek oyuncu
Maç bitti şu anda.
Ve Abdullah Karaoğlan Mersin'de maçı bitirdi sevgili futbol severler.
Aynen. Son düdük geldi. Maç bitti. Fenerbahçe deplasmanda yine Fenerbahçe'yi 2-0 yenerek bu haftayı galibiyetle kapatıyor.
Atakaş Hatayspor 0, Fenerbahçe 2 maçı Fenerbahçe'nin Volkan Demirel ve İsmail Kartal
İsmail Kartal koştura koştura Volkan'a gitti. Allah razı olsun dedi. Yani sıkıntı çıkarmadın bize Volkancım.
Cengiz'in 25. golünü atan oyuncusu.
Yaptın yine kıyağını.
Haftalar sonra sakatlıktan döndü.
Lan var ya, çakalsınız ya.
Kez oyuna girmişti. Fenerbahçe Mersin'de kazanıyor.
Çakalsınız ya. Ama biz Galatasaray olarak Allah'ın izniyle yarın Beşiktaş'ı orada biçeceğiz, biçeceğiz. İnşallah. İnşallah.
Beşiktaş Galatasaray mücadelesini büyük izleyecek tüm futbol severler. Osayi Samuel gol perdesini aralayan ismi.
Allah büyük.
25.
Arkadaşlar sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim.
dakikada Fenerbahçe'yi öne geçiren golü atmıştı. Ardından Cengiz
Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Galatasaray Beşiktaş maçını çekemeyeceğim. İnşallah öbür hafta olan maçı çekerim.
takımının ikinci golünü atarken maçın da skorunu
Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
İsmail Kartal oyuncularını Fenerbahçe Teknik Direktörü.
Allah'a emanet olun.